Evet, part 4 ile karşınızdayım. Şimdi ikinci kata geçtik. Burası muhtemelen kızın odası. Yani bu odası bebek şey odası, bez odası falan. Depo yapmıştım burası. Cüci de var. Cüci, Cüci, seni özledim Cüci. Neyse. Eşyanında bir dünya eşya var ya. Üf, keşke 3 katlı eve taşınsaydım. Tamam. Şimdi duvar kağıdıyla başlayalım. Buradan ama bir şeye bakacağım ya. Benim evcil hayvanım var mıydı? Yoktu. Ben şuradan şunu yapacağım. Unutmadan, unutmadan. Şuna bazen dokunuyorum çünkü doğuracağım bebek bu. Bunun elinde. Bunu yakıştı. Tam böyle kalsın. Da ben doğurmuş gibi yapacağım. Geçmiş ev yaparken. Tut bakayım kardeşini. Kaç dakika oldu? 1 dakika 43 saniye. 40, bilmiyorum. Kaç saniye? Şuraya şunu ekleyeceğim. Şuraya. Tamam. Saat 9'a 50 geçiyor. Sanırım diğer partları yarın çekmeye devam ederim. Çünkü çok yoruldum. Yorgunum, birazdan dayım falan da gelir.
Ses yapar. Kapatırım videoyu hemen. Yani şunları da ekleyelim. Ve partımızı daha sonlandırabilir miyiz? Sonlandırmayalım şimdi ya. Biraz geç de gelebilir dayım, hiç bilmiyorum. Dayıma belli olmuyor. Zaten büyük de kafasına göre gezebilir yani. Evin üçüncü büyüğü dayım. Kompartman, kompartman. Ya kompartmanın ne olduğunu unuttum. Üf, niye ben sürekli bakıyorum yere? Saat kaç? 21.51. Aa, şuradan hediye paketlerim çıkıyor. Ben geçen şey yaptım. Tüm eşyalarımı böyle ortalıkta topladım. Öyle en son oda oda dizayn ettim. Şimdi öyle yapacağım. Yine şöyle koyuyorum çünkü onu kullanacağım. Böyle detaylı eşyalar koymayacağım. Çünkü dağılıyor. Bak çıkıyor, görüyor musun? Geri alıp da izleyebilirsiniz. Çıkıyor. İki tane koysam buraya iki tane koyayım. Bak gördün mü? Bak çıktı. Bu sefer deterjan çıkartmayacağım. Şöyle. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Cam silece. Neyse. Takım doluyor mu? Doluyor. Ay ne? Burada kaldı. Neyse. Hı. Evet, banyo tamam. Şimdi odalara geçelim.
Şu da şu ve şu olsun. Takım da doluyor. Dakika 6:30. Aa, aynı. Tövbe estağfurullah. Bir tane beşik. Şipşik, şipşik, şapşik. Aa. Oynuyor. Kim yapıyor? Anneannem. Neyse. Buradan kime? Ay anne babaya raf aldım. İki tane. Daha bir tane dolap alayım. Gardırop. Yayınımı ben sonlandırıyorum artık. Part 4, part 5 ne zaman gelir hiç bilmiyorum. Yarın gelir muhtemelen. Görüşürüz.